Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor'ın yeni yüklediğim oyununu oynayacağız. Hemen oyuna girelim. Çok güzel bu oyun. Önceden oynamıştım başka telefonda, çok güzel. Biliyorum zaten oyunu. Böyle de izleyelim. Bilmeyenler için hikaye izleyeyim. Bu çocuğu kurtaracağız. Ve bunun eskiden arkadaşıymış. Çok garip. İnsan arkadaşını kurtarmak için kendini ölüme terk ediyor ya. Ne kadar. Nicky'nin en yakın arkadaşı Aaron'a ne olduğunu hatırlamasına yardımcı ol. Çocukken yaşanan olayların arkasında yatanları ortaya çıkacak kanıtları her seviyede bul ve Nicky'nin bu gizemi çözmesine yardımcı ol. Gizem çöküşü. Tuzaklara dikkat et. Tuzakları etkisiz hale getirmek için geçici olarak elektrik.
Kanıtların parçalarının fotoğraflarını çekerek Nicky'nin anılarının kilidini aç. Çektik. Ravenbrooks'ta tanıştığımızın gecesindeydi. Sokağın karşısındaki evin penceresinin aydınlandığını gördüm. Birkaç saniye sonra benimle aynı yaşta görünen bir çocuğa bakıyordum. Yakında en yakın arkadaşım olacak çocuk pencereye sarı bir defter kağıdı yapıştırdı. İnsanları dikizlemenin ayıp olduğunu bilmiyor musun? Ravenbrooks'un benim için hazırladığı karşılama mesajı buydu. Buydu işte. İki kere buydu demiş orada. Arkadaşlar bu tanıma şeyi. Mağazada Nicky'ye yardımcı olabilecek her aleti bulabilirsin. Kanıtları görmek için bile gözlük kullanabilirsin. Ancak acele et, gözlüklerin kullanım süresi sınırlıdır. Çektim.
Sokağın karşısındaki çocuk Aaron Peterson'dı. Alet edevattan anladığımı keşfettiğimde sanki bu tuhaf ama sıkıcı bir kasabada bir dünya yeni nesil olasılık belirmişti. Arkadaşlar, bundan sonra kapatacağım. Benim bayağı bir başım ağrımaya başladı çünkü. Öte yandan Aaron kilitleri açma konusunda acayip yetenekliydi. Açıkçası bu konuda benden de çok daha becerikliydi. Bir araya geldiğimizde önümüzde kimse duramayacaktı. Evet, bye.